En hayırlı, en kamil, en mükemmel mümin kimdir? Zekat veren mi? Hayır. Tabii ki de burada zekat veren de olacak. Ama işte o değil. Namaz kılan mı? Hayır. Oruç tutan mı? O da hayır. En hayırlı, en kamil, en mükemmel mümin, ahlakı güzel olan mümin. Çünkü bir kişide ahlak olduğu zaman bu başta saydığımız hepsi o kişide olur zaten inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyaya gelme sebebi neydi? Ahlak üzerine geldi. Ahlak olmazsa namaz, oruç, zekat hiçbir olmuyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebliğ ettiği zaman, yani İslam'a çağırdığı zaman kulları ahlakınla çağırdı. Kabe'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken Efendimizin üstüne deve işkembesi attılar. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Hiçbir şey demedi. Sadece sadece Allah'a dua etti. Rabbim bizleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakından ayırmasın inşallah. Elhamdülillahi Rabbil.